Pasifik kıyısında Çin'in mega kenti, yirmi dört milyonluk nüfusuyla gökyüzüne uzanmış gökdelenleriyle yeni Çin'in yüzü. iki bin on yılında Expo'ya ev sahipliği yapmasıyla birlikte ülke ticaretinde başrol oyuncusu. Çin'in serbest piyasa ekonomisine geçiş sembolü.
Amerika'nın finans merkezi New York, Çin'in ise Şangay. Şangay'da ise gücün simgesi ejderhalar burada meydanda ağaçtan oluşturulmuşlar. New York'taki boğanın karşılığı olarak. Ama bu meydanda buranın önemli yapılarından biri daha var. O da İnci Kulesi. Yüksekliği yaklaşık dört yüz elli metre. Bu bir televizyon kulesi olarak faaliyet gösteriyor.
İnci Kulesi başta olmak üzere devasa binalarıyla Şangay'ın gece manzarası da nefes kesici. Kentin merkezinden geçen nehirde tekne turlarıyla Şangay manzarasını keyifle seyretmek mümkün. Ama o manzarada Çin işi. Rakibi New York'ta gün doğana dek gökdelen ışıkları yanmaya devam ederken Şangay'da her gün saat yirmi üçte son buluyor. Devlet kararıyla tasarruf amaçlı ışıklar merkezi sistemle kapatılıyor. Ancak gündüz Şangay yine Çin'in en hareketli kentine dönüşüyor. Özellikle de kentin tarihini simgeleyen Yu Yuan Evi ve çevresindeki tarihi çarşı sokaklarında. Burası adeta İstanbul'un Mısır çarşısı gibi. Yemekten panda oyuncaklarına, geleneksel kıyafetli bebeklerine dek Çin'de ne varsa hepsi satışta. Dar sokaklarda insan seline karşı yüründüğünde ise merkezde Çin'in ruhani yönüne ulaşmak mümkün.
Yu Yuan evinin bahçesindeyiz. Buradaki inanışa göre kötü ruhlar sadece düz yoldan ilerleyebildiği için buradaki yol zikzaklı şekilde yapılmış.
Çinliler Japon balıklarıyla süslenmiş havuza göz gezdirip o köprüden ilerleyerek ruhsal iyiliklerini test ediyor. Ama testi geçmiş kalabalıklar sokaklarında Çin'in geleneksel ezgilerinin işitildiği Yu Yuan evinden küçük dükkanlara göz atarak uzaklaşıyorlar. Ve dünya ekonomisi birinciliğini oynayan Çin'in finans başkenti Şangay'ın geri kalanındaki hayata karışıyorlar.